İşlerini iyi derecede, mükemmel derecede başarılı yürüten iş sahiplerinin başarılarının temelinde çok şey bilmeleri değil, aslında yeni şeyler öğrenmeye sürekli istekli olmaları, yeni gelişimleri, değişimleri kucaklamaları ve sürekli olarak bunlar üzerinde bir muhakeme, bir çalışma yürütmeleri ve gerekiyorsa değişmeye gönüllü olmaları ve değişim için çaba sarf etmeleri. Başarının temel noktası bu başarılı işletmelerde. Başarısız işletmelerde de, işletme sahiplerinde de aslında finans, yönetim, pazarlama gibi konuları az bilmeleriyle ilgili değil, aslında bilgi eksikliğiyle ilgili değil, sanılanın tersine, bildikleri sandıkları, bildiklerini sandıkları şey üzerine, konular üzerine savunmaya geçmeleri ve sürekli bu argümanlar üzerinden yaptıkları yanlış, doğru zannettiği yanlış şeyleri sürekli savunarak kendini değiştirmemeye yönelik bir rezistans, bir çaba görüyoruz. Temel ayrım bu.